Merhaba sevgili halkımız. Bugün Şişli direnişimizin bin beş yüz otuz beşinci günü. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'ndaki oturma eylemimizin de yüz yetmiş birinci günü. Bugün rahatsızlığımdan dolayı alanıma çıkamıyorum. Açıklamamı o yüzden evden yapıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda yüz yetmiş bir gündür oturma eylemi yapıyoruz. Ve orada verilen bir sözler var. İl Başkanı Özgür Çelik, Genel Başkan Özgür Özel. Bunların sözleri var işimi vereceğine dair. Artı Özgür Çelik kendi yöneticisi olan ve de avukat olan Çağdaş Karaküçük'le bizi görüştürdü. Görüştürdüğü zaman da avukatımızla birlikte görüştüğümüzde Beşiktaş için hayırlı olsun demişlerdi. Ama bir buçuk aydır hala hayırlı olsun gerçekleşemedi. Çağdaş Karaküçük'le geçen hafta görüştüğümde il başkanlığında abi sen daha burada mısın diye kalkmış bana soruyor. Kendisine işimi verdiğinizde ben başlamadım mı? Burada mısın derken. Ben il başkanı Özgür Çelik'le görüşeceğim, avukatına bilgi vereceğim dedi. Bir haftadır, bir haftayı geçti. Hala arayacak. İkinci hafta oldu. Avukatım arıyor, cevap vermiyor, yazıyor, yazdığını görüyor, cevap vermiyor. Evet, kaçıyorlar. Verdikleri sözleri inkar ediyorlar. Ama ne yaparsanız yapın, sizlerden işimi aşımı geri alacağım. Ve işimi aşımı alıncaya kadar da direnmeye devam edeceğim. Yaşasın Şişli direnişimiz.